Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Vallahi akşam akşam böyle bir e, video çekse çekme gereksinimi duydum. Çünkü <laughs> benim başıma gelen yarın başka birilerinin de başına gelebilir. E, en azından belki bir işe yarar. Arkadaşlar şurada gaz telini görebiliyorsunuz. Bakın. E, gaz telim koptu. Akşam akşam. Şuradaki bakın elimin olduğu yerde bakın görebiliyor musunuz? Bak tam ucunda. Ee, evet sabitlesin. Tam ucundaki parça. Şöyle bir şey diyeyim. Bakın şöyle iyice yaklaştırayım. Gördünüz mü? Penseyle şey yaptım. Bu balık kurşunu arkadaşlar. Oradan kurşunun kenarından normal kendi e, takma kurşunu var. Takma kurşununun kenarından arkadaşlar e, kopmuş tel. E, yıpranmadan dolayı. Ben de e, böyle bir çözüm buldum. Çünkü bize buraya parça hani kargo geldim deyinceye kadar en az bir üç beş gün sürüyor. Onun için de e, ben de böyle aldım mecburen. E, şimdilik idare eder. Denedim. E, bir sıkıntı yok. Şöyle bakın. Şuradan gaza ben basayım. Bakın. Ya, gaz şeyinde falan herhangi bir sıkıntı yok. Yani <laughs> balık malzemelerim vardı. Balıkçılığın da güzellikleri burada. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar. Şunun arasını biraz daha açtım. Oraya güzelce sıkıştırdım o teli. Bakın şu arayı. Tornavidanın e, düz uçlu tornavidayla biraz açıp arasına sıkıştırıp penseyle iyice sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da zaten normalde e, misineye takarken de o şekilde yapılıyor. Sadece şu arayı biraz açmanız lazım. O kopan yere. Açtıktan sonra sıkıştırıp yolunuza devam. Bakın arkadaşlar ben bunları şimdi şöyle aldım. Şurada da düzü var. Bu da olursa en kötü ihtimal, yani olmazsa bunu da takarım diye şey yaptım. Arkadaşlar bunları şöyle alıp hop torpidomuza atıyoruz. Neden? Yarın bir gün olur da tekrar koparsa en azından oraya tekrar yaparız. Sıkıntı olmaz. Yani şunu da bakın, onu yaparken şu havalandırma borusunu da yerinden çıkartmıştım. Hazır. Onu da takayım. Şu kenarları yırtılmış arkadaşlar da bunu bir ara bir tamirat edeceğiz. Evet. Şu da şöyle. Hoppa. Evet. Yerler sağlam. Durum bu arkadaşlar. <laughs> Bunun için böyle şey yaptım. Bir de şöyle arkadaşlar göstereyim. Şunu da kapatayım da. Bakın hatta şöyle arabayı bir çalıştırayım. Görün. Bakın arkadaşlar.
Bakın herhangi bir sıkıntısı yok. Canavar gibi. İnşallah kopmaz da böyle de gider. Geri stop edeyim. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Şöyle yerine bırakayım. Şöyle kelepçelerini takalım. Ups, buraları da biraz V D kırk sıktım. Gıcırtı yapmasın diye. Şöyle. Evet arkadaşlar. Size bahsettiğim düzenek buydu. Bakın arkadaşlar, bu buraya portatif. Şu şekilde göstereyim. Normalde bunu bu şekilde buraya koyuyorum. Şurada bakın ayağı var. Bu şöyle bakın içe doğru katlanıyor. Normalde. Bakın bunu arkadaşlar alıyorum. Kusura bakmayın, tek elle video çekip hem şey yapmak biraz zor oluyor. Bunu normalde arkadaşlar. Bakın bunu normalde böyle alıyorum. Bu arkaya koyuyorum. Bu arkada öyle duruyor. Sanki burası sedir gibi oluyor. Ee, şu aradaki tahtalarla da biraz işim var. Onun için dağıtmadım. Arkadaşlar şuralara ben L demir yapmıştım. Ee, ama tabii kendim de iri olduğum için atarken L demirlerin eğildiğini fark ettim. Ee, ben de çözüm olarak arkadaşlar böyle bir çözüm buldum. Bakın şöyle göstereyim. L demirlerin altına boyları kadar tahta parçası eğilme yapmıyor. Şöyle uçlarına da arkadaşlar şey taktım. Hani ayaklarımızı falan çizmesin diye şuranın iki çıkmış. Ya, ayaklarımız çizmesin diye. Hortum. Hortum parçası. Ya, bunları taktım. Vallahi şu anki imkanlarla bu. Arkadaşlar bakın şurası oy, şöyle açılıyor. Altında şu anlık malzemelerim var. Bunların tabii işe yaramayanları boşaltacağım. Oralara işte ufak tefek malzemelerimi koyacağım kendim. Ayrıyetten arkadaşlar bunların hepsi portatif. Mesela şu da portatif arkadaşlar. Bakın bu yerinden komple çıkıyor. Bu oturak gibi düşünün ya. Bu sadece bak şurada vidalar var. Altına bir tane de delik açtım. Şuradaki altın tahtaya. Vidayı taktım. Altında üç tane ayağı var. Bu şekilde üstüne oturdunuz mu? Yani fil otursa yine düşmüyor ya. O kadar da net. Öyle diyeyim. Bakın herhangi bir şey yok. Bunlar bu şekilde.
Şunu da şuradan bakın, arkadan da göstereyim. Arkadaşlar şurası bakın. Burası ufak tefek doğrama morama işler için masamız. Şu eldiveni de şöyle yapayım. Yani ufak tefek masamız. Yarın bir gün buraya işte bir şeyler koyar yaparız. Şunları şöyle koydum. Ee, buraları şey yapacağım. Tel. Ee, bu aklıma gelen şey. Çamaşır telleri var. Yeşil. Evde. Çelik. Onlardan yapacağım arkadaşlar buraya. Şimdilik böyle düşmesin diye şey yaptım. Bu şekilde kapaklı. Şöyle şuradan arkadaşlar lastikle alıyorum. Hop. Şuraya şöyle takıveriyorum. Şimdilik böyle buna da uyduracağız. Bakın arkadaşlar şurayı göstereyim. Bu da aynı şekilde. Bunu biraz tabi daha <laughs> şey yaptım. Bu da aynı şekilde. Buna da tel şey yapacağım. Bu da bir masa. Ufak tefek ıvır zıvır koymak için yemek falan yaparken. Şöyle göstereyim. Şunu da hop kapattık. Bunun içi de böyle arkadaşlar. Tüpten sonra bayağı bir şeyler de alıyor. Bakın orada bir tane de küçük tüp var. Bunları da alıyor. Malzemeler, şapka mapka falan filan ortalıkta sürünmesin diye. Bunları da oraya koydum. Şunları da şöyle arkadaşlar düzelteyim. Eve çıkacağım. Akşam akşam bana iş çıkarttı araba ya. Tam çarşıya gittim. Çarşıda işlerim vardı. Ufak tefek alışveriş yapacaktım. Çarşının ortasında kaldık. Yani şunlar da, bunlardan da arkadaşlar portatif masa yapacağım kendim. Yani baktım beş yüz altı yüz lira diyorlar. Ne yapayım ya? Sonuçta sonuçta işimizi görüyorum arkadaşlar. Görüyor. Ne yapayım ya? Tamam, imkanımız olsa da biz de dedim alsak. Ama işte ona para buna para. Ya her şeye para veriyoruz. Sonuçta tamam para vereceğiz ama kolayla da kazanmıyoruz yani. Zaten almış başını gitmiş malzemeler. Biraz da tabii arabaya ufak tefek masraf yapınca geçenlerde yani bir maaşla nereye kadar? Yine şükür. Ona da şükür. Evet arkadaşlar. Durum bu. Bu şekilde bakın. Şöyle hatta şu arkadan çekeyim.
Bakın arkadaşlar, durum bu. Geçen işte bir evvelki videoda kampta da e, bunun üzerinde yattım. Boylamasına çok da güzel oluyor. Ee, yan tarafa da dediğim gibi şu arkadaki e, uzatmayı koyduğum zaman canavar gibi yani. Ne isterseniz yapın. İki kişi rahatlıkla yatar. Yani kaba taslak arkadaşlar. Geçen ölçtüğümde e, yanlış hatırlamıyorsam e, bir, bir metreye yakın yani burası. Yok ya, bir metre değildi. Pardon. Bir metre değildi. Kaçtı? Orası otuz. Yani yetmiş santim falan civarı, yetmiş seksen santim civarı. O da yeter yani. Bir kişi rahatlıkla yatıyor. İkinci kişi de işte biraz sıkışarak yatar. Sıkıntı olmaz. Şu üstteki ışığım da patlamıştı. Ona da başka bir ışık taktım arkadaşlar. Şimdilik işimizi görüyor. Durum bu. Kısa bir video olsun dedik. Yine de on dakikaya doldurmuşuz. Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlarınız olsun. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim.